Hello, welcome to another episode.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hope you're having a beautiful day. Big congratulations to all of you who've been making gains lately, especially buying down the bottom.
Son zamanlarda kar elde edenleri ve özellikle bu seviyelerde alım yapanları tebrik ediyorum.
So if you've been following my videos for the last almost 2.5 years,
Beni uzun zamandır takip edenler hatırlıyordur.
we sold November 11th, 2021, sold and cryptos, and now we've been accumulating down Bitcoin, Facebook, Meta, TSM, Ethereum, MCRT, BNB, Cake, Uniswap.
11 Kasım 2021'de tepede kriptoda ve borsada her şeyi satmıştım. Bu seviyelerde Bitcoin, Facebook, Google, Ethereum, TSM, MCRT, BNB, Uniswap ve Cake alıyorum.
This is what I've been doing in the markets. This is what I've been doing with my money, and we've managed to sell at the top, keep it all in USD, have a massive drop, around 75% drop on stocks and cryptos, and now I've been buying down the bottom.
11 Kasım 2021'de kriptoda ve borsada tepede her şeyi satıp %75'lik düşüşte bütün parayı dolarda tuttum. Bu seviyelerde tekrardan almaya başladım.
Don't go all in. Make sure what I'm doing is I'm laddering in.
Tabii ki de all-in yapmıyorum.
So I've bought a lot of those tickers that I told you about, but I've bought a small little cap to buy more we have further escalation of this.
Bölerek yatırım yapmaya çalışıyorum. Az önce bahsetmiş olduğum varlıkların hepsinden biraz biraz aldım ve daha da düşmesi halinde bir o kadar da kenarda bekletiyorum.
But buying down the bottom and selling towards the top We caught the exact day in the last run up 2 years ago.
Bence tepeye yakın satmak, bu arada illa tam olarak tepeyi bilemeyebilirim. Mesela bir önceki boğada tepeyi bilememiştim.
We didn't catch the exact day, but selling towards the top and buying towards the bottom.
Ancak tepeye yakın satıp dibe yakın almak bence en doğru strateji.
So say it drops 75%, I just start buying.
Şu anda her şey en az %75 düşmüş durumda ve burada aylara bölerek farklı noktalarda alım yapmaya başladım.
Split it up over the months. Keep buying down the bottom, more altcoins, buying down the bottom. And then when it rises here, you start selling towards the top, not the exact day of the top.
Ve yine tabii ki tepeye yakın satmaya çalışacağım.
You're going to take the mean of the move.
Ne çok korkmak gerekiyor ne de çok açgözlü olmak gerekiyor.
Don't get greedy and don't get too fearful. Now I think there's so much fear and everything that happened, 75% drop.
Şu anda %75 düştükten sonra ilginç bir şekilde herkes almaya çok korkuyor.
I've been buying Bitcoin, all the links that I said below. Hit the subscribe button, join my 78,000 joiners and 71,000 joiners on Twitter, and join 5,000 of you that are chatting every day in Telegram.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda 5000 kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
The links are all in the description.
Beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar ve teknik analize geçelim.
Smash up the thumbs up button for the algorithm. Let's look at the markets now. And we made massive gains in the markets, which are beautiful, especially on stocks.
Son zamanlarda özellikle borsada çok güzel karlar elde ettim.
Google and them were up like 6% and 7% in one day.
Mesela Google bir altcoin gibi bir günde %6 yükselmişti.
That's incredible. Stocks are moving like altcoins now.
Şu anda Meta yükselmeye devam ediyor.
Market Meta still going up, which is beautiful.
Benimle beraber Meta alan herkesi tebrik ediyorum.
And since we started buying Meta, big congratulations, everyone. This is what I'm talking about.
Meta'da güzel bir yükseliş oldu.
We catching the top and then catching the bottom is massive.
İşte bahsetmiş olduğum şey bu.
Why? Because if you've been trading Meta with me, we sold most assets on November 11, 2021.
Tepede satıp dipte almaya başlamak gerçekten çok önemli. 11 Kasım 2021'de elimdeki her şeyi satmıştım ve o zamandan bu yana devasa bir düşüş oldu.
And then we've had this big correction down. Now, this correction is massive. And when you get a little bit of a bounce, it's not little.
Bakalım Meta'da 11 Kasım'dan bu yana ne kadar düşüş olmuş?
So, example, this went all the way 77% drop on Facebook, 77% drop.
Tam %77 düşmüş. Şimdi de 88 dolardan 120 dolara yüzde kaç yükselmiş ona bakmak istiyorum.
And now we've been buying down the bottom. But that bounce from the bottom, which we've been buying at, catching it perfectly, that bounce there is a 37% move.
Evet, dibi yakalayanlar tam %37 kar elde etti. İşte tepede satıp dipte yakalayınca küçük bir hareket bile devasa bir kar oluyor.
37% move. Meaning if you put $1,000, you have $370 profit. If you put $1 million, you have $370,000 profit. If you put $1 billion, you have $370 million of profit.
1000 dolar yatıran birisi 370 dolar kar elde etti.
It's a huge move from the bottom.
Meta'da dibi yakalayan herkesi tebrik ediyorum.
Let's go into Bitcoin.
Gerçekten çok büyük bir hareket söz konusu.
Bitcoin sitting at 1692.
Şimdi Bitcoin'e geldik ve şu anda 16.900 seviyesinde.
It's still coming. It's following what I've been talking about for a while. We sold the day The top, you can check on my Twitter, November 11th, 69K, and we've been buying down here.
Bitcoin'i de 11 Kasım 2021'de satmıştım. Twitter hesabımdan bakabilirsiniz ve Bitcoin'de de büyük bir ayı piyasası söz konusu.
Now, is the meter boom finished? If we look at that blue trend line, you can see here that if we look at the past bottoms, besides March 2020, if we look at the past bottoms, you can see that the bottom of Bitcoin could possibly be here at 13K.
Peki bu hareket bitti mi? Şimdi buradaki mavi çizgiye bakarsak 2020 Mart çöküşü hariç bütün ayı piyasalarının dibini görebiliyoruz ve buna göre Bitcoin'deki dibin 13.100 dolar olması gerekiyor.
And then if you go closer, you can see that we're in the symmetrical triangle where Bitcoin had the Luna crash, went to 17K, had a big bounce to 25K, and then the drop, and then the FTX crash here down to 14K.
Bitcoin Luna çöküşüyle 17.000'e kadar düştü, 25.000'e sekti ve yine FTX çöküşüyle beraber 14.000'e kadar düştü.
You can see that it's forming a descending triangle, which is a good thing.
Ve şu anda burada bir azalan üçgen formasyonu oluşuyor ki bu bir boğa paternidir ve genellikle baskıdan sonra yukarı yönlü kırılması beklenir ki 25.000 dolara kırılmasını bekleyebiliriz.
It's a bullish pattern. Usually they play out like this. Bounce, so we're going to get a bounce towards set 18K, and usually it's a breakout back towards 25K. So let's see how it plays out. If we closer, we can see we had a inverse doji.
Bakalım neler olacak?
We had a doji candle, which is a reversal pattern on the move.
Biraz daha yakınlaşabilirsek görmüş olduğunuz gibi burada doji mumları var ki bu da aslında güzel bir sinyal.
So this was the direction of the chart, and we had this doji reversal. Then we got a big weekly pump, stochastic turning off the bottom, strong volume coming in on the daily, extremely overbought on the daily, interesting, extremely overbought.
FTX çöküşünden sonra çok güzel doji mumları oluşmuş durumda. Bu da aslında boğalar için güzel haberler. Günlükte stokastik ilginç bir şekilde aşırı alım konumunda ve günlük grafiğe bakarsak Bitcoin simetrik üçgeni yukarı yönlü kırmayı başarmıştı.
But we broke out of also the symmetrical triangle to the upside. We've got a bottom antenna formation here. 1, 2, 3, 4 times with volume.
Ve burada çok güzel bir dip formasyonu oluşuyor. Hacimle beraber 4 defa çok güçlü bir şekilde yukarı yönlü sekmeyi başardı ve aynı zamanda V şeklinde bir kurtarma söz konusu.
And a V shape. This was a V shape here. Also looks like it's forming a cup and handle.
Şimdi 4 saatliğe gidersek stokastik yine aşırı alım konumunda.
Let's go closer, 4 hourly, also overbought. It's making bull flags.
Fakat şu anda burada boğa bayrağı formasyonu oluşmuş durumda.
You can see here Bitcoin is making bull flags. So we've got, you can Google what bull flag is.
Görmüş olduğunuz gibi direkt ve bayrak bu şekilde.
That's a bull flag, a bullish pennant, but more bull flag.
Google'dan detaylıca bakabilirsiniz.
If we can, that's a huge move.
Öte yandan burada bir fincan ve kulp formasyonu oluşabilir gibi gözüküyor.
It's also made a cup and handle here. Cup and handle. It also has an inverse head and shoulders here, which is very bullish.
Fincan bu şekilde ve buradan yukarı yönlü sekerse fincan ve kulp ve bu şekilde devasa bir ters omuz baş omuz formasyonu var ki bu da çok güzel bir boğa sinyali.
You can learn all these patterns in my Crypto Master Course or Stock Master Course. Join more than 7,000 students. I'm still good to go for long towards the target 18,300.
Bitcoin için 18.300 dolar hala geçerli bir fiyat hedefi.
The trade that we opened yesterday was about even. It had a big drop.
Dünkü trade'im neredeyse açtığım yerde.
It had a big profit on the trade above the green line, big profit to 17K, then a big drop.
Açtıktan sonra güzel bir kâra geçti fakat şu anda açtığım yere geri geldi.
Now it's about even. I would still keep a long.
Bu longu fiyat hedefine kadar açık tutmayı planlıyorum.
I would still keep a long here, targeting that 18,300. If you haven't gone long, then I would open a new trade like this.
18.300 dolar fiyat hedefim ve bence hala long açmak mantıklı. Stop loss yine çok yakında olacak çünkü çok fazla risk etmek istemiyorum.
On Bitcoin, with stop loss just below, let's go to the 15 minutes so we can line up the closer time frames.
Şimdi 15 dakikalığa gidelim çünkü daha yakından bakmak istiyorum. Evet, biraz geri çekilmeden sonra long'u açmayı planlıyorum.
I wait for a pullback again, and I would go long here, but that, no, I wouldn't actually buy.
Oo, pardon. Şu anda long açmayacağım.
That looks like a head and shoulders in the shorter time frame.
Çünkü burada oluşan bir omuz baş omuz formasyonu var gibi.
Got the double top, double top coming down, shoulders going to form, and then we're going to get a drop back down, unfortunately.
Evet. Ve burada ikili tepe formasyonu da var ve muhtemelen burada sağ omuzu oluşturup maalesef aşağı yönlü düşecektir.
That sucks. Most likely this will happen.
Gerçekten bu çok kötü oldu.
So I wouldn't go long here.
Evet, bu yüzden long açmayacağım.
I would short it from this point, but I would short it from here.
Hatta burada bence short açmak çok daha mantıklı.
I would short Bitcoin from 17,000, but it can go higher.
Fakat 17.000 dolara yükseldikten sonra düşüş gelme ihtimali bence daha yüksek.
It can go to 17,000. So I would short it from here in the shorter term time frame.
Oraya kadar long da açılabilir fakat çok kısa bir mesafe. Evet, en iyisi ben burada 17.081 dolardan short açayım.
Like that. You could try to take a long here, this distance here, but it's not much of a move.
Ve kar alma hedefim 16.500 olacak.
It would be Better to try and short it when it comes there.
Stop loss yine çok yakında olacak çünkü çok fazla risk almak istemiyorum.
With a tight stop loss in case. Remember, all our trades, we're only risking 2%.
Bütün trade'lerimde maksimum %2 risk kullanıyorum.
So risking always no more than 2% of your capital. For example, this is per Bitcoin, right?
Evet, Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde.
The tutorial is in the description which shows you how to do what I'm doing.
553 dolar kazanmak için 93 dolar riske ediyorum.
So this is the trade that I'll take on Bitcoin after it gets to that point there.
10x'lik kaldıraçta 5530 dolar potansiyel kar.
But in the longer term time frame, in the spot positions, I'm building a position here, and I've been buying a lot of Bitcoin.
İşte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde. Tabii ki bunlar kısa vadeli hareketler.
I've been buying a lot of Meta, which is up 37% in the quarter, which is massive.
Şu anda uzun vadede çok güzel bir spot pozisyonu inşa etmeye çalışıyorum. Mesela Meta, az önce de gösterdim.
And that looks beautiful for a slight recovery here, because look at how oversold the recovery.
Şu anda tüm zamanların en yüksek seviyesinden çok geride ve bu bir altcoin değil, dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi.
And this is not an altcoin, or this is a hugely profitable business. Meta is making massive money, even when all this negative about it.
Her yıl çılgın karlar elde ediyor.
The annual, look how much money they make, 117 billion in revenue in 1 year in 2021, 117 billion in revenue, 39 billion in profits.
Şuraya bir bakın. 2021'de 117 milyar dolar net gelir, 39 milyar dolar net kar. Burada bahsetmiş olduğum şirket Facebook, dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi.
39, that's bigger than every other company in the world. That's a massive profit company, 33%, 39 billion.
2019'a bakarsak 70 milyar dolar net gelir, 18 milyar dolar net kar.
And the same before, 39 billion. This is an epic company. But if we get any strong bounce here, we have first target will be $139, which right now we're sitting at 120.
Gitgide büyüyen bir şirketten bahsediyorum ve şu anda bayağı bir düşmüş durumda.
We got to about 88.
Meta 88 dolardan 120'ye kadar yükseldi ve benim bir sonraki fiyat hedefim 139 dolar.
And second resistance will be at 218, which is almost 100% gain from here.
İkinci fiyat hedefim ise 218 dolar civarı.
That's equivalent of you buying Bitcoin now and Bitcoin going 40K.
Neredeyse %100'lük potansiyel bir kar.
Don't just put all your money, everyone, don't put all your money in one asset.
Bu arada bence bütün parayı bir varlığa basmak da çok hatalı bir davranış.
Don't put it all in crypto.
Ben olabildiğince bölmeye çalışıyorum.
What I like to do is I like to split it up. I have crypto, I have stocks, I have cash, I have investments, I have companies, I have seed investing.
Elimde birçok farklı kripto para, hisse senedi, şirket gibi birçok farklı yatırım aracı var.
You want to invest your money wisely.
Akıllıca yatırım yapmak gerçekten çok önemli ve en önemli şey bence parayı korumak.
Your goal is to never lose your capital. So if you make $300 today, if you lose that $300, you're stuck and you have to get back to zero and you're going to struggle.
En önemli hedefim benim bu. Mesela diyelim ki bugün 300 dolar kar elde ettim fakat 300 doları kaybettim.
If you make $10,000 this week and you spent $10,000, you're back to zero and you're again working the next week to try and recover to 60K again.
Elime geçen bir şey yok ki. Ya da diyelim ki bu hafta 10.000 dolar kar elde ettim ve onu harcadım. Bana hiçbir yararı yok.
Your goal is to use that $300, to use that $10,000.
Bu yüzden benim hedefim 300 doları ya da 10.000 doları daha da arttırmanın yolunu bulmak.
If you made $1 million this week, don't go and buy 4 Ferraris and 2 Lamborghinis and a Ferrari and a Bentley or whatever.
Mesela diyelim ki bu hafta 1 milyon dolar kar elde ettim. Çok rahat bir şekilde bu parayla bir Ferrari ya da Lamborghini alabilirim.
Your goal is to use that money to invest it and invest it wisely.
Fakat bu parayı akıllıca yatırım yaparak da kullanabilirim.
So you can invest it in places that grow fast, that are protected and that you're protecting your capital.
Bence hızlı büyüyen ve güvenilir bir proje bulmak çok önemli.
They're not just going to disappear.
Çünkü parayı korumak da çok önemli.
So random altcoins, unless they're smart companies, don't be careful just putting in all your money in there, because they can very easily go to zero.
Random bir altcoin'e yatırım yapmak gerçekten çok tehlikeli olabiliyor. Çünkü çok rahat bir şekilde batabilir.
Your goal is to protect capital at all costs.
Parayı korumak gerçekten çok önemli ki Warren Buffett bu yüzden kriptoyu sevmiyor.
That's why Warren Buffett doesn't like crypto. He's got too much. He's got hundreds of billions and it's not worth the risk.
Milyar dolarları risk etmeye değeceğini düşünmüyor.
But for me, what I'm doing, you have to do your own due diligence, not financial advice.
Fakat ben böyle düşünmüyorum. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
This is my doing. I'm investing in stocks, in crypto, in properties, in businesses, in investments, starting companies, seed investing projects.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız. Ben sadece kendi fikrimden bahsediyorum. Şu anda kriptoda ve borsada yatırım yapıyorum.
You can do a lot of these things. You can stake, you can research a lot, and also don't let what happened right now.
Şirketler kuruyorum ve melek yatırımcı olarak birçok farklı projeye yatırım yapıyorum. Fakat bence ders almak da çok önemli.
Sam Bankman-Fried is talking, right?
Mesela şu anda Sam Bankman Twitter'da birçok farklı soruyu cevaplıyor.
Sam Bankman-Fried is talking on Twitter Spaces right now, answering questions.
Demek istediğim ders almak çok önemli.
Don't let learn your lessons if you lost money there.
10 dolar kaybettiğimde ders almaya çalışıyorum.
They're just lessons. If you lost $10, it's a lesson where you can make it back.
50 milyon dolar kaybetsem de tabii ki aynısı.
If you lost $50 million, it's also a lesson.
Tabii ki böyle bir şey çok daha ağır bir ders olur.
You learned at Unfortunately, at a very high time, but you can make it back.
Demek istediğim şey hatalardan ve kaybedilen paralardan ders almak gerçekten çok ama çok önemli.
So your goal is to learn from these lessons. What are the lessons? Take my Crypto Master course, because if you've taken my Crypto Master course, you would have already known what to do, and I teach you how to learn from it.
Para kaybettiğimde her zaman ders almaya çalıştım. Aynı hatayı bir daha yapmamaya çalıştım.
You would have already known what to do in the security lessons, but if not, learn about cold storage, learn about ledgers, cold storage, Google cold storage, Google wallets, how to actually use your wallet where you have the 12 seed phrases.
Kripto Master kursumu alanlar bunu çok iyi biliyordur. Soğuk cüzdanları öğrenmek de gerçekten çok ama çok önemli. Ledger kullanmak gerçekten çok önemli. Sanal cüzdan kullanmak gerçekten çok önemli ve sanal cüzdanın 12 anahtar kelimesini çok iyi bir şekilde saklayabilmek gerçekten çok önemli.
What you do with that 12 or 24 words, which is the password to your account, you need to learn about this stuff. You can learn in the Crypto Master course, on YouTube, you can Google it, learn about seed phrases, learn about
Soğuk cüzdan hakkında ve sanal cüzdanlar hakkında daha fazla bilgiyi Google'dan öğrenebilirsiniz.
cold storage, learn these things so you don't, you keep money on exchanges for trading and buying spot, but the goal is to keep it on chain.
Bence borsaları sadece trade için kullanıp ana varlıkları cüzdanlarda tutmak çok daha güvenli.
Thank you for watching, everyone.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.
Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.